Babam bilerek açmadı. Kimin? Bak, bunlar da mı baraj suluyor? Herkese yeni bir günden merhabalar. Zeytin toplamayı bugün bitirdik. Sabah erkenden aşağı inip dünkü yarım kalan zeytinleri yapmıştık. Şuradaki ağacı dün gece bitirmiştik. Altta çadırın içindeki zeytinleri torbaladık. Bir de bu avludaki zeytini unutmuşuz. Ya daha doğrusu ben bunu unutmuşum. Bunu toplamayı saymamıştım. Dün iki ağaç kaldı demiştim. Ama şunu ve şunu ben bir an unutmuşum. Sabah bunları topladık. Sonra ben içeri kahvaltı hazırlamaya çıktım. Annemle babam çadırları katladı. Şimdi de annem biraz etrafı temizliyor, süpürüyor. Babam da zeytin ağaçlarını güzelce buduyor. Ay, videomu sabote etmeyin lütfen.
Bostan içini mi? Bütün onlar da kır. Buraya.
Bunları güzelce kırmış.
O tekeri falan da.
Bu ağacı yapmıştık dün gece. Bu arada sabah yağmur yağıyordu. O yüzden direkt aşağı indik. Böyle çiseliyordu. Tam da yağmıyordu. Biz toplayana kadar yağmur da bitti gibi ama her an yağabilir. Bahçeyi biraz toparlıyoruz. Annem burayı süpürmeyi bitirmiş. Balkonu da yıkamış. Temiz olmuş. Ondan sonra kullandığımız küçük çadır vardı ya. Onu da yıkamış. Çünkü biz bunu ekmek yaparken de kullanıyoruz. Annem zeytin kırıyor. Büyük ağaçtaki zeytinlerden gene biraz kendine ayırdı. Nasıl kurduğunu da gösteririm inşallah.
Aç şunları topla da ver şu yere dökülenleri.
Evet, bilin bakalım babam neyi bekliyor. Tabii ki de çay. Birazdan gelir.
Onları topla.
Bunları mı? Toplayayım. Nereye indireyim?
Elme.
Bunlar da herhalde kırılı değil ha.
Şeye aktarırken leğene aktar. Döküldüler. Hava soğudu ha. Sabah ne değil.
Yağmur yağacak ki. Yağmurdan önce ne yaparsak o kar.
Kadın çay pişirirse tabii ki tavşanlar olur. Oo. Uzak dur. Böyle havalandırma ki soğumuyor.
Böyle çekiliyor.
Hava soğuk.
Hı. Baba kız keyfi. Kedi mi? Bizim ev kedimiz.
Kafalarını kazıttılar, çek. Hı.
Gel, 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 gel. Gel. Gel buraya gel.
Şimdi annemin dışarıda kırdığı zeytinleri içeri getirip çekirdeklerini çıkartıyoruz. Kutuya koyuyoruz beraber. Ben de yapıyorum. Şimdi size göstermek için peçeteyle telefonumu tutuyorum. Akşam oldu. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Son bir işimiz bu kaldı. Bunu da yaptıktan sonra bugünlük işimiz inşallah bitiyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.